Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte airdrop ihtimali yüksek olan NEAR ekosistemindeki Spin Fi testnetinden bahsedeceğim. Bu tarz testnetlerin geliri, ödülleri çok güzel oluyor dostlarım. Geçmişte çok güzel paralar kazanmış olan insanlar var. beş bin dolar, iki bin dolar, bin dolar, beş yüz dolar gibi rakamlar. Normal airdroplardan çok daha iyi oluyor dostlarım bunlar. Ve de normal airdroplardan çok daha kolay oluyor. Şurayı takip et, şurayı yap, şurayı retweet et, şu tarz bir tweet at demiyorlar. Sadece burada NEAR testnet cüzdanımızı oluşturacağız. Ve de SpinFi'nin web sitesinden alım satım işlemi yaptığımızda biz bu testnet'e katılmış sayılacağız dostlarım. Yarın öbür gün bir airdrop düzenlendiğinde bizim hesabımız otomatikman bu ücretler yatacak. Bu yüzden bu tarz testnetlere katılmaya özen gösteriyorum. Arzu ederseniz gelin sizler de benimle birlikte bu testnete katılın dostlarım. Çok zor bir testnet değil. iki üç dakikamızı almayacak. Çok kolay bir testnet. Burada görmüş olduğunuz bütün linkleri aşağı bırakacağım. Testnet e, cüzdan adresimizi oluşturacağımız linki aşağı bırakacağım. SpinFi'nin web sitesini aşağı bırakacağım. Aşağıdaki videonun açıklama kısmından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlk olarak yapmamız gereken dostlarım, burada hemen bir tane NEAR testnet cüzdan adresi oluşturuyoruz dostlarım. Burada cüzdan adresimizin ismini istiyor bizden. Ben join abi yazıyorum. Nokta testnet bizim NEAR cüzdan adresimiz oluyor. Normal NEAR cüzdanımızda bu ismi kullanarak e, para alıp verebiliyoruz. Kimliğimizi oluşturuyoruz. Bu testnet hesabı olduğu için buna para alıp veremiyoruz. Anahtar kelime alıyoruz dostlarım. Kopyala diyoruz. Hemen yedinci kelimeyi yazıyoruz buraya. Doğrula tamamla dediğimiz zaman bu kelimeleri kaybetmeyin dostlarım. Bu kelimeleri saklayın. Bakın burada bizim hemen test ücretimiz çıktı. Bunlar bizim test bakiyemiz, gerçek değildir. Şimdi SpinFi testnetine geçelim dostlarım. Geçiyoruz buraya. Connect Wallet diyoruz. Wallet'ımızı bağlıyoruz. Coin abi testnet diyor. Sonraki diyoruz. Bağlan diyoruz. Şu anda bağlanmış bulundayız. Bağlanmış bulunmaktayız. Onay veriyoruz biz buradan. Şimdi testnet'e geri gönderecek bizi. Neredeydi? Evet, buradaydı. Ben bunu masa üstünde yaptığım için onaylıyoruz. Zaten demo hesap olduğu için ne istediğinin pek bir önemi yok. Biz yüz tane demo para istedik. yüz U S D C istedik oradan. Şu anda bize yüz tane U S D C verecek. Evet, biraz uzun sürdü. Onayladı şu anda. Hemen bakalım. Deposit diyoruz.
Hepsini verelim. Ne kadar varsa deposit çekelim. Yok. Aynen fee ücreti olduğu için büyük bir ihtimal istemiyor. Deposit diyoruz. yüz on diyelim. Onayla diyoruz. Yani aşağı yukarı bin dolar atmış olduk biz buraya. yüz on tane NEAR attık. Hemen üç tane parite var dostlarım zaten. üç tane paritede al sat yapacağız. Standart bir tane testnet bu. üç tane paritede al sat yapmış olduğumuz zaman bu testnete katılmış sağ-, katılım sağlayacağız. Hemen ilk başta NEAR U S D C ile başlayalım. Bakın yukarıda balancası yazan kısım bizim bakiyemiz oluyor dostlarım. Şu anda yüz altı tane Near'ımız varmış. dört yüz yirmi altı tane U S D C'miz varmış. Biz biraz NEAR satalım. Market emri verelim. Hiç uğraşmayalım. Alım satım şeyli. yirmi beş tane NEAR satalım. Evet bakın gerçekleşti. Az önce yüz iki tane NEAR vardı. Şu anda seksen bir tane NEAR'ımız kaldı. Tekrardan altı yüz, yüz elli, yüz elli dolarlık yani yüz elli U S D C'lik NEAR alalım. Bakalım. Evet beş yüz tane U S D C'miz kaldı. doksan yedi tane NEAR'ımız oldu. Bu paritede al sat yapmış olduk dostlarım. Hemen Paras U S D C'ye geçiyoruz. Şu anda Paras'ta bizim alım satım işlemi yapmadığımız için ben daha önce yapmıştım. Ee, ben de bakiye var. Sizde bakiye olmayacaktır. Siz direkt, e, alım işlemi yapacaksınız. Paras U S D C'ye geçiyoruz dostlarım. Daha önce Paras U S D C'de işlem yapmadığımız için ben yaptım. Ee, siz yapmadığınız için parasınız olmayacak. Bu yüzden direkt satış işlemi vereceğiz. Alış işlemi vereceğiz. Pardon. Market diyeceğiz tekrar. Hiç uğraşmayacağız. Ee, kaç paralık diyeceğiz? iki yüz dolarlık U S D C'lik parası alacağız. Elimizde bir miktar parası olacak. Sonra da o parası satacağız. Bakalım evet sıfır nokta yirmi dört parası yükseldi. sıfır nokta yirmi tane parasımızı satalım hemen. Sell diyoruz. Evet dört yüz yirmi U S D C'miz oldu. sıfır nokta sıfır dört tane paramız, parasımız kaldı. Üçüncü paritemize geçiyoruz. Skyward U S D C. Skyward'ımız da olmayacak bizim. Bu yüzden direkt alım işlemi vereceğiz. Ne kadarlık alalım? dört yüz yirmi tane U S D C'miz varmış. iki yüz dolarlık Skyward alalım.
sıfır nokta dört, sıfır nokta sıfır dört tane Skyward'ımız var şu an. sıfır nokta sıfır iki tanesini satalım. Sell Skyward diyoruz. Siz isterseniz e, limit emri vererek de girebilirsiniz. Çok fark eden bir şey olmuyor. Kendi otomatikman limit veriyor. Evet, sıfır nokta sıfır iki e, Skyward'ımız kaldı. iki yüz yetmiş tane de U S D C'miz oldu. üç tane paritede al sat yapmış olduk dostlarım. Bu testnet'e katılmış olduk. Bakın burada share feedback var. Buraya girin. Buradan geri dönüş sağlayın e, firma yetkililerine. Bu tarz şeyleri severler. Bu tarz şeyleri ekstra ödüllendirirler dostlarım. Dexalot'ta katılmıştık. Dexalot'ta da ben kendim yaptım. Söylemeyi unuttum. Bundan sonraki testnetlerde de aklınızda bulunsun. Herhangi bir testnet olur. Bende gördüğünüz bir testnet olur. Başka birinde görmüş olduğunuz bir testnet olur. Firmaya e, geri dönüş sağlayın dostlarım. Bu tarz şeyleri severler bunlar. Ve ekstra ödüllendirirler. E, testnet için bir ödül aldıysanız bu şey için de, mail için de ayrı bir ödül alırsınız. Unutmayın. Burada da e, bu şeyleri doldurun. Discord isminizi istiyor. NEAR Wallet adresinizi istiyor. Hemen ben videodan sonra bunu dolduracağım. Geliyoruz. Misal. Evet. Bakın mesela bu web sitesinin tasarımını beğenmediniz. Tasarımı, tasarımını beğenmedim. Çok iç karartıcı oldu falan. Girin Google Translate'e. İngilizce bilmenize gerek yok. Ben de çok iyi bir İngilizce bilmiyorum. Ben de Google Translate ile çevirdiğim kadarıyla burada hoşuma gitmeyenleri firmaya bildireceğim. Siz de o tarz bildirebilirsiniz. Bakın mesela hemen bir örnek veriyorum. Yukarıdaki CoinAbi testnet yazısı diğer parite çizgisinin altında kalıyor. Bunu da bildirebilirsiniz. Misal örnek olarak buydu. Bu bir bug'tu mesela. Orada bug gördüm mü diyordu. Evet, bug gördüm diye bunu söyleyebilirsiniz. Veya burada benim görmediğim, sizin gördüğünüz başka bir şey varsa onu da bildirebilirsiniz dostlarım. Yapamadığınız bir şey olursa dostlarım bana yorumlarda sorabilirsiniz. Yapamayacağınızı düşünmüyorum. Gayet kolay, gayet e, basit bir airdrop'tu yapacağınızı tahmin ediyorum. Eğer yapamazsanız dediğim gibi yorumlarda sorarsınız. Gelirsiniz Twitter adresimden bana yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Buradan sorabilirsiniz. Bu konu olur, başka bir konu olur. Ben size yedi yirmi dört yardımcı olmaya çalışırım dostlarım. Twitter hesabımda da paylaşmış olduğum airdroplara da bir göz atarsınız. Burada kendi katılmış olduğum prestijli, bol ödüllü, bize çıkma ihtimali yüksek olan airdroplar paylaşıyorum dostlarım. Ve de paylaşmış olduğum airdropların bakın burada sonuçlarını paylaşıyorum. Katılmış olduğunuz airdroplara da beni takip ederek e, takibini sağlamış olursunuz.
Diğer airdrop sayfaları gibi gönderi olsun diye referans kasmak için airdrop paylaşmıyorum. Bu yüzden de çok sık e, paylaşmıyorum. Bakın bir gün iki gün arayla paylaşıyorum. Diğer airdrop sayfaları neredeyse her gün saçma sapan airdroplar paylaşıyor. Teşekkür ederim dostlarım. Abone olduğunuz, takip ettiğiniz, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar. Bol Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar, bol şanslar.